Sebastian Vettel'le yolların ayrılmasının ardından 2021'de Charles Leclerc ve Carlos Sainz Jr. ikilisiyle yarışacak olan Ferrari, 2020'de 1980'den beri en kötü sezonunu tamamlamıştı ve markalar şampiyonasında 6. olmuştu. 2020'de toplamda 3 podyum sonucu yakalayan İtalyan takım, F1'in hibrit motor döneminde 3. kez galibiyetsiz bir sezonu geride bırakmıştı. Son senelerde hem aerodinamik hem de motor gücü açısından gerilemekten kurtulamayan takım, kuralların sabit kalmasına rağmen 2021 F1 aracında bazı önemli değişiklikler yapmış gibi görünüyor. Ferrari SF21'de kalın burun tasarımı devam ediyor olsa da burnun uç kısmının şeklinde değişiklik yapılmış ve pelerin kanat en uca kadar uzatılmış. Ayrıca ön kanat tasarımı da yenilenmiş vaziyette. Şasi ucunda süspansiyon bağlantıları üzerinde kenara açılan kanatçıklar yer alırken sidepodların arka kısmında da incelme olduğu görülüyor. Geçtiğimiz sezonun Covid-19'dan etkilenmesi sebebiyle FIA ve F1 yönetimi takımların 2020'de kullandıkları aracın çoğunluğunu koruyarak 2021'de yarışma kararı aldı. Her ne kadar bazı yerlerde değişiklik yapılıyor olsa da takımlar getirilen jeton sistemiyle güncelleme yapabildiler. Daha önce Ferrari'nin jetonlarını aracın arka kısmını düzenlemek üzerine harcadığı zaten açıklanmıştı. Ancak lansmanda da görüldüğü üzere takım yeni bir ön kanat dizaynı ile 2021'de mücadele edecek. Scuderia Ferrari takım patronu Mattia Binotto ise takım lansmanında yaptığı açıklamalarda aracın performansının hala Ferrari'nin hak ettiği yerde olmadığını ancak geçen seneyle karşılaştırıldığında daha yüksek bir noktada olduğunu söylemişti. Buna ek olarak Binotto yaptıkları planın uzun vadeli bir plan olduğunu, bu yüzden yollarının da uzun olduğunu söylemişti. SF21 hakkında olan ilk bilgilerse aracın dinamometre ve rüzgar tüneli üzerindeki verilerinin olumlu ilerlediği yönünde oldu. Ancak İtalyan teknik adam piste çıkmadan hiçbir şeyin net olmayacağı konusunda kesin konuşmayı da ihmal etmedi. Lansmanda açıklamalarda bulunan Mattia Binotto, "Araçlar kurallar sebebiyle donduruldu ve araçların büyük çoğunluğu 2020'den gelme. Bu dondurmalara rağmen biz mümkün olan her alanda gelişme sağlamaya çalıştık. Aerodinamiği yeniden elden geçirdik ve tamamen yeni bir güç ünitesi ürettik. Aynı zamanda renk düzeninde de değişiklikler yaptık. Aracın arka kısmında rengin bordo olduğunu görebilirsiniz. Aynı Ferrari'nin 125S aracında kullanılan renk gibi. Bu rengi geçen sene birinci yarışımızı kutladığımız Mugello'da yapılan yarışta da kullanmıştık. Bu sene değişimlerle dolu bir yıl olacak. Görünüş olarak tarihimizden etkilendik ancak geleceğe de odaklandığımız bir noktadayız. Ki bu olay da Ferrari kırmızımızla tanımlanan bir şey dedi.
İtalyan takım 2019'da FIA ile yaptığı anlaşmadan sonra motor gücü olarak büyük bir gerileme yaşadı. Bu olayda Ferrari'nin müşteri takımları olan Haas ve Alfa Romeo'nun yaşadığı gerilemenin de bir gösterge olarak alındığı bir durumda Ferrari'nin motor gücüne büyük bir darbe aldığını göz önüne serdi. Buna rağmen İtalyan takım yeni genç ikilisiyle ve son 3 senedeki 3. takım yapılanmasıyla beraber gridin yeniden en önüne dönmeyi ve Mercedes'e karşı sert bir mücadele vermeyi umuyor.